20 bin kişilik bir taarruz ordusu kurmuşlar. Topçu kuvvetleri. 20 kadar da süvari tümeni mevcut. Ne yapacağız Miralay'ım? Biz bunların nereye taarruz edeceğini de bilmiyoruz.
Nereye ne vakit olduğunu öğrenmek mecburiyetindeyiz Yakup. Bu taarruz başlamadan durmalı.
Ali Fuat Paşa'ya haber uçurmak lazım. Lakin
Lakin
telgraf cihazı sabote edilmiş.
kim yapmış bunu?
Teğmen Leon'dan şüpheleniyorlar. Çocukların tasarrufu o yönde. Şayet benim de fikrimi soracak olursanız Teğmen Leon babasına casusluk ediyor, görünen o.
Böyle bir şey olmasına ihtimal vermiştim Yakup.
Emriniz ne?
Çocuklar tutuklu olduklarına göre yeni bir malumat edinebileceği bir vaziyet yok. İcabını düşüneceğiz.
Kumandanım, o hususta ne yapacağız? Çocuklar Türk karargahında tutuklu.
Umarım onlardan vazgeçmek mecburiyetinde kalmayız. Sen bir an evvel Salihli'ye bir ulak gönder, Ethem Bey'i bulsun, ona durumu izah etsin. Ethem Bey Ankara'ya telgraf çeker.
Baş üstüne. Gözünü dört aç, süratli ol. Bu pusulanın önce Salihli'ye, Ethem Bey'e, oradan da Ankara'ya ulaşması hayat memat meselesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.